Yengeç burcunu çekici yapan özellikleri. Yengeç burcu insanlarının en çekici yanlarından biri anlayışlı ve duygusal olmalarıdır. Onlarla derin bağlar kurmak mümkün. Duygusal zekaları yüksektir, insanların ne hissettiğini anlama konusunda eşsiz bir yeteneğe sahiptirler. Bu özellikleriyle her zaman ilgi çekerler. Yengeçler, sevdiklerine karşı son derece koruyucu ve sadıktırlar. Aile ve arkadaşlar için her şeyi yapmaya hazırdırlar. Ev hayatına olan düşkünlükleri ve yuva kurma istekleri onları uzun süreli ilişkiler için ideal kılar, güven verirler. Yaratıcılıkları sayesinde hayatı renklendiren sıra dışı fikirler üretebilirler. Bu da onları eşsiz kılar ve çevrelerindeki insanları büyüler. Empati yetenekleri çok gelişmiştir. Başkalarının duygularını kendi duygularıymış gibi hissedebilir ve onlara göre hareket edebilirler. Son olarak yengeçlerin sadık ve içten tavrı onları herkes için vazgeçilmez bir dost yapar. Onlarla geçirilen zaman değerlidir.